Yemen'de tansiyon düşmüyor. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri Husilere yönelik Marib'de otuz beş, Batı sahilde üç operasyon düzenlendiğini duyurdu. Bu operasyonlarda iki yüz on beş Husi milisinin öldüğü, yirmi bir aracın da imha edildiği belirtildi. Yemen hükümeti ise Marib'deki Husi saldırılarından İran'ı sorumlu tuttu. İran'ı Husi milislerinin Marib'de saldırılarını devam etmesi için baskı yapmakla suçladı. Yemen'deki iç savaş, korumasız durumda olan sivilleri ve çocukları derinden etkiliyor. Marib şehrinde sığınmacıların kaldığı bir kampta üç çocuk şiddetli soğuk nedeniyle can verdi. Açıklamayı hükümete bağlı mülteci kampları idaresi yaptı. Yerlerinden edilen Yemenlilerin yaşadığı kampların temel sağlık hizmetlerinden ve soğuktan koruyacak imkandan yoksun olduğu belirtildi.